Merhaba, Okuyorum Anne'nin bugünkü kitap tavsiyesi Tropikal Ormanda. İlk Keşifler serisinin Tropikal Ormanda adlı kitabı Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları tarafından çıkarılmış, minik parmaklarla yönetilebilen hareketli sayfalardan oluşuyor. Kitabın kapak görseli yine rengarenk ve cıvıl cıvıl. Aynı zamanda tropikal sözcüğünü çocuğunuza da bu kitap sayesinde öğretebilirsiniz. Evet, kitabın kapağındaki ilk hareketimiz sağa sola çekmeli bir etkinlik. Kitabın ilk sayfasını açmak istiyorum. Burada bizi bir yılan, bir fil ve bir leopar karşılıyor. Bu görsellerde çocuğunuzun bu hayvanları bulmasını isteyebilirsiniz. Aynı zamanda bir şempanzenin sağa sola sallanmasını sağlayabilirsiniz minik parmaklarıyla. Diğer sayfamızda bir papağan, bir ağaç kurbağası, bir tembel hayvan görselleri bizi karşılarken yine diğer kitaplardan ve diğer sayfalardan alışık olduğumuz yukarıya ittirip aşağı çekmeli bir etkinlik çocuklarınızla yapabilmeniz için mevcut. Gelelim diğer sayfamıza. Diğer sayfamızda her zaman solda gördüğümüz görseller bu defa altta lemur, ayay maymunu ve meyve yarasası bizi karşılıyor. Ve burada bazı bukalemunlar çevirmeli etkinlikler sayesinde renk değiştiriyorlar. Eminim çocuklarınız burayı çevirmeyi çok sevecektir. Evet, kitabımızın son sayfasına geldiğimizde yine sol taraftaki dizayn yerine alt tarafta bir tasarım tercih edildiğini görüyoruz. Bir tapir, bir değnek çekirgesi ve bir kaplumbağa bu karışık görsellerin arasında çocuklarınızın onları bulması için bekliyor. İşte burada bir yılan, bir uzayıp bir kısaldı, bir uzayıp bir kısaldı, bir uzayıp bir kısaldı. Çocuklarınızla bu etkinliği yaparak onların ince motorlarını geliştirmeyi sağlayabilirsiniz. Okuyacakları şimdiden keyifli okumalar.